Herkese merhabalar, ben Avukat Muhammed Üzüm. Yine bir başarı hikayesi videomuzla karşınızdayız. Bugün müvekkilimiz Ümit Bey'i ziyarete geldik. Merhaba Ümit Bey, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, şu anda Miami'deyiz. Burada bir yatırım gerçekleştirdiniz. Daha sonra E2 statüsü aldınız. Bu hikayeyi sizden dinlemek istiyoruz ama kısaca Ümit Bey kimdir, daha önce ne yapıyordu biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkürler, şeref duyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben Ümit Güleç, elektrik mühendisiyim. Türkiye'de de kendi şirketim aracılığıyla elektrik taahhüt işleri yapıyordum ve elektrik danışmanlık işleri yapıyordum. Uzun yıllar bu şekilde İstanbul'da çalışmaya devam ettim. Daha sonra çocuğumuzun eğitim sürecinde LGS'ye girecekti. LGS sınavına hazırlanırken <laughs> yaşadığımız sorular nedeniyle çok ağır bir eğitim süreci olduğunu fark ettim Türkiye'deki eğitim sürecinin. Çocuklarımızın eğitimi için farklı bir yere gitme fikri oluştu bizde. Ve ondan sonra serüven başladı.
Başladı. Peki Amerika'ya ilk ne zaman gelmiştiniz? Yani yurt dışı herhangi bir yer diye mi düşündünüz başta yoksa direkt Amerika mı aklınızda vardı? İlk ne zaman geldiniz?
Şöyle, ben İngilizce biliyorum, zaten biliyordum. Dolayısıyla İngilizce konuşulan ülkeler arasında araştırma yaptım. İngiltere, Kanada, Amerika, Yeni Zelanda, Avustralya, bunların hepsini araştırdım. Hepsinin içerisindeki yatırımcı ve girişimci programlarını araştırdım esasında. Çünkü kendim de bir zaten işveren, kendi serbest çalışan bir insan olduğum için hep şirket kurma üzerineydi fikrim.
Hı hı.
Yani gidip orada herhangi bir ülkede çalışan olarak gitmeyi araştırmadım. Hep yatırımcı ve girişimci programlarını araştırdım. Diğer ülkelerin, hep İngilizce konuşulan ülkeleri araştırdım. Diğer ülkelerin tabii ki özellikle göçmenlik hukuku anlamında çok daha kolaylıklar sağladığını net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat ekonomik olarak Amerika'nın daha canlı olacağını, daha doyurucu olacağını düşündük. Birinci faktör buydu. İkinci faktör de Amerika çok geniş bir coğrafyada ve siz bir yere göçerken doğduğunuz yeri seçemiyorsunuz ama göçtüğünüz yerin iklimine kadar seçme şansınız var. Yani sıcak bölgede mi yaşamak istiyorsunuz, soğuk bölgede mi yaşamak istiyorsunuz?
Çok.
Dolayısıyla Amerika'da bu seçim avantajı çok güzeldi ve biz kendi beklentimize uygun bir lokasyona göçme imkanımız vardı.
Hmm.
Yani hem ekonomik hem eğitim hem de iklim seçimi anlamında şans verdiği için Amerika'yı tercih ettik ama göçmenlik hukuku anlamında da gerçekten en zor kısmı Amerika olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Diğer ülkeleri de araştırmış birisi olarak.
Evet.
Peki burada ilk geldiğinizde direkt yatırım yapmaya karar vermediniz herhalde. Birkaç kere gel git yapıp biraz araştırmalar yaptınız diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet, öncelikle tabii ki bu araştırmalar esasında ilk sizinle temasımız ya da sizin ekibinizle temasımız İstanbul'da sizin ekibiniz bir fuara gelmişti. Onlarla iletişime geçmiştik. Daha sonra ben turist vizemi aldıktan sonra New York'a bir ziyaret gerçekleştirdim. Bir fuara katılım amacıyla. O geldiğimde de sizinle birebir ofisinizde görüştük. Dolayısıyla süreci biraz daha netleştirmiş olduk bu aşamalarda.
Evet. Peki burada şu anda yaptığınız işle geçmişiniz çok farklı alanlar aslında. Bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz? Orada bir araştırma, hangi sektöre yatırım yapayım, bütçeyle ilgili bir karar verme. O süreçte nasıl bir deneyiminiz olmuştu?
Şimdi öncelikle kendim elektrik mühendisiyim. Elektrik ve teknik işler üzerinde de araştırmalar yaptım burada. Fakat yeni geleceğiniz bir ülkede ülkenin kültürünü bilmiyorsunuz. Dilini bildiğinizi iddia ediyorsunuz ama aslında oradaki dille sizin konuştuğunuz dil farklı. Yani siz İngilizce biliyorsunuz biraz. Ben kendimden bahsedeyim. Ama burada Amerikanca konuşuluyor. Dilini, kültürünü tam bilmediğiniz bir ülkede kendi başınıza iş yapmak çok zor. O yüzden franchise olarak ilerlemek istedim. Birçok teknik firmayla franchise görüşmeler yaptım. İşte ismini verebiliriz herhalde. Mr. Sparky, Mr. Elektrik gibi elektrik sektöründe firmalarla görüşmeler yaptım. Fakat istediğim lokasyonda franchise vermediler. Çünkü onlar territory, bölge.
Siz Florida'da olmak istiyordunuz.
Evet, biz Florida'da olmak istiyoruz. Onlar bana Utah'ın dağında, Seattle'ın köyünde yerler önerebiliyor. Çünkü zaten Florida'nın her yeri alınmış. Yani burada zaten evet var franchise'lar.
Köşeler kapı.
Kendi başıma gelip burada o işleri yapmaya da cesaret edemedim. Yani çünkü dediğim gibi çok büyük zorluklar var. Lisans zorlukları var en başta.
Doğru.
Şu anda ben zaten elektrik taahhüt lisansı almaya çalışıyorum. Bunu çalışırken de görüyorum ne kadar zor olduğunu. Dolayısıyla ilk başta teknik işleri araştırdım. Olmayacağına kanaat getirdim. Daha sonra tabii ki burada yaygın işler var. İşte tırcılık, depoculuk, araç kiralama, araç taşıma, mobilyacılık, bunların hepsini araştırdım. Hepsini araştırdıktan sonra ticari olarak bana kendime uygun olmadığını düşündüm ve gıda üzerine yatırım yapmanın en defansif sektör olması nedeniyle daha doğru olacağını düşündüm. Yani bir restoran açmanın burada en doğrusu olacağını düşündüm. Fakat restoranlarda da tabii ki çok büyük zorluklar var. Yani bir Türk restoranı, bir İtalyan restoranı, bunlar çok zor restoran.
Evet. Çalışan bulmak zor, operasyon zor.
Operasyon çok zor ve bu restoran tarafında da en basit, en franchise'a uygun yine hangisi olabilir, daha basitleştirilmiş süreçleri olan hangisi olabilir? Bunları araştırmaya başladığımda Florida'da da bu konseptin çok yaygın olduğunu gördüm. Biz burada ne yapıyoruz? Acai bowl, smoothie, wrap ve salat, dürüm ve salata dediğimiz sağlıklı ürünler olmak üzere bir satış gerçekleştiriyoruz.
Sağlıklı ürünler.
Operasyonda tabii ki burada da işçiye ihtiyacımız var, çalışana ihtiyacımız var ama hiç çalışan olmasa bile karı kocanın birlikte götürebileceği basitlikte bir iş.
Evet.
Diğer restoranlar gibi değil. Yani bir Türk restoranını karı koca birlikte götüremezsiniz.
Evet. Bir çalışan alsanız da çok hızlı bir şekilde onu yetiştirebilirsiniz. Belki bir günlük, iki günlük, günlük bir trainingle hızlıca şey yapabilirsiniz.
Evet. Aynen. O avantajı da var. Yani dolayısıyla en basit olan restoran tarafına gitmeyi istedim. Hem de çalışma saatleri açısından.
Peki kendiniz sıfırdan bir yer açmak yerine bir franchise'da çalışmanız size tam olarak nasıl bir avantaj sağladı?
Çünkü onu tabii ki ilk etapta göremiyorsunuz. Sadece tahminlerde bulunabiliyoruz ama yaşadıktan sonra bir yıl geçti ve bir yıldan sonra şunu söyleyebilirim, yaşamış olarak söyleyebilirim. Franchise'ın avantajı satışlar üzerinde çok büyük. Yani ben kendim eğer bunların hepsini yapmaya çalışsaydım, dekorasyonu, menüyü, DoorDash'e uyumu, Uber'e uyumu, kiralamayı, tutmayı ve satışları arttırmayı bu kadar büyük iş yükünün altında ezilirdim. Hele de yeni geldiğiniz bir ülkede. Fakat franchise'da gittiğimiz zaman benim DoorDash entegrasyonumu, Uber entegrasyonumu, application'ımız var bizim. O application, her şey onların kontrolünde zaten hazır bir şekilde geldi.
Büyük rahat sağladı.
Çok büyük rahatlık.
Bir de siz sadece aslında bir franchise'ın şubesi açmak yerine aktif olan bir yeri devraldınız, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii orada da şöyle zaman açısından bize çok büyük avantajı oldu ve doğrudan para kazanmaya başlamak açısından şöyle bir avantajı oldu. Zaman açısından yeni bir franchise şubesini sıfırdan açarsanız yaklaşık 9 aylık bir süre, 9-12 ay arasında izinler, tadilat, her şeyin kurulumu 9-12 ay arasında bir süreç.
İzinler vesaire. Özellikle Florida'da bu işler biraz daha yavaş ilerliyor diye biliyorum. Dolayısıyla orada siz aslında hazır bir yer devralarak belki bir para ödüyorsunuz ekstra ama orada 9 ayda kaybettiğiniz kazancı düşününce daha mantıklı olabiliyor.
Evet.
Bunun değerlendirmesini duruma göre değerlendirmek lazım.
Ve 9 ay sonra kuracağınız yerden ne satış yapacağınızı bilmiyorsunuz ama hazır devraldığınız yerin zaten satışlarını biliyorsunuz.
Doğru.
Yani size bir data seti sunulmuş oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla bilerek girdiğiniz bir...
O çok önemli. Orada şeyi sorabilirim. Yani nasıl güveneceğiz diyor mesela müvekkiller. Yani bir yeri devralırken bana bir belge sunuluyor ama hani onunla ilgili bazen güven problemi oluyor. Sizin almadan önceki size sunulan verilerle aldıktan hemen sonraki süreçteki veriler arasında bir uyumsuzluk hissettiniz mi? Yoksa beklediğiniz gibi mi çıktı?
İşte franchise'ın bir avantajı da o. Zaten datayı hem satıcı veriyor hem de franchise'dan alabiliyorsunuz. Yani franchise'ın datasıyla bize verilen data zaten uyuşuyor. Dolayısıyla <clears throat> bir sorunda franchise'ın o datayı bize vermesi. Yani bir sorunun giderilmesi de Çünkü datalar aynıydı, hiçbir sorun yoktu.
Evet.
Biz o datayı hem satıcıdan ilk başta aldık hem de franchise'dan aldık.
Evet. Çok güzel. Biraz da hukuki sürece değinecek olursak biz burada aslında sizinle bir statü değişikliği başvurusu yaptık. Siz Amerika'ya geldikten sonra 6 ay içerisinde bir başvuru gerçekleştirdi. Sonrasında burada onay aldıktan sonra aileniz daha sonradan size katıldı. Aslında bu biraz ilginç bir hikaye. Farklı farklı senaryolar görüyoruz. Bütün aile geliyor burada statü değişikliği yapıyor. Ve konsolosluktan direkt vize başvurusu yapanlar oluyor ama siz buradaydınız, aileniz sonradan size katıldı. Biraz o süreci anlatır mısınız? Bunun bir stres yönetimi var. Hem ticari olarak hem aileden uzak kalma süreci var. Burada onay bekleme, sonra ailenin vize beklemesi falan. Oradaki deneyimleriniz nasıldı?
Şimdi şöyle, bizim bir avantajımız eşim Kazak vatandaşı ve Kazakistan'dan vizesini <clears throat> alabilecekti. Türkiye'deki gibi uzun bekleme süreleri olmadığı için biz bu yola girdik. Evet. Çünkü biz buradaki vizemizi bitirdikten hemen sonra 15 gün içerisinde eşimin vizesini alabildik.
Evet.
Yani bunu Türkiye'de bulunanlar kendisine örnek olarak kabul etmeyebilir. Benim özel bir durumum var eşimin Kazak vatandaşı olması nedeniyle.
Evet.
Şöyle bir sorun vardı. Tabii ki işte doğru yeri bulman lazım, anlaşman lazım, alman lazım. Kendi vizeni halledip bir an önce çocuklarını ve eşini buraya getirtmen lazım.
Evet.
Ciddi stresliydi. Bunun doğrusuna karar vermeye çalıştık. Burada sorun şuydu. Ben buradaki vize statümü her türlü işle, kolayına kaçarak da farklı E2 yöntemleri yaparak değiştirebilirdim. Fakat bu durumda acaba eşimin oradaki vizesi onaylanır mı? Dolayısıyla o riski almamak için en doğru yatırıma, yani E2 dosyasının çok güçlü olabileceği bir dosya yapmaya çalıştım. O yüzden restoranda, hani neden restoran seçtik? Bir nedeni de oydu. Bizim çok güçlü bir E2 dosyasına ihtiyacımız.
Aslında aktif ticari bir işletmeyi zaten devraldınız. Dolayısıyla burada çok fazla beklemenize gerek kalmadı. İyi bir yatırım yaptınız. Dosya güçlüydü. Hiç sorgulama almadan hızlı bir şekilde onaylanmış oldu. Şanslısınız ki Kazakistan'dan bir vize randevusu aldık. Orada da süreç çok hızlı ilerledi ve çok şükür onlar da vizelerin onayı aldıktan sonra buraya gelmiş oldular.
Evet ama işte ben eğer farklı bir iş kolunda yatırım yapsaydım onlar acaba vize onayı alır mıydı almaz mıydı? Hep kafamda o da soru işareti var.
Evet.
Dolayısıyla hani restoran gıda sektörünün ben E2 yatırım başlığı altında çok güçlü bir konumda olduğunu düşünüyorum.
Güçlü bir hikaye oldu. Doğru. Orada işte aktif ticari işletme beklentisi içerisinde tabii restoran çok güzel bir örnek oluyor. Çünkü günlük, yani şu anda bile video esnasında bile sürekli içeri girenler çıkanlar oluyor. Zil seslerini duyuyorlardır belki izleyicilerimiz. Dolayısıyla o aktif ticareti göstermek çok daha kolay olmuş oluyor. Bu açıdan bence güzel bir yatırım oldu. Tabii burada yeni bir hayata başlangıç atıyorsunuz aslında yani. Her ne kadar çocukların eğitimi için buraya gelseniz de buradaki deneyim, o planla deneyim çok farklı olabiliyor. Beklentiler bazen uymayabiliyor. Sizin aile olarak buraya adaptasyonunuz, çocukların okul hayatındaki deneyimleri, iyi ki bu tercihi yaptık diyor musunuz? O deneyim sürecinde ne tavsiyeleriniz olur?
Şimdi şu an için tabii ki <clears throat> çocuklarımızın geleceği anlamında daha umutluyuz. Ama iyi ki yaptık demek için biraz onların gelişimlerini görmek lazım. Gerçekten çocuklarımız beklediğimiz gibi Burada daha iyi bir konuma gelecek mi? Şunu bir söylemek lazım ki göçmenlik birinci nesil için bir seviye kaybı, yaşam kalitesinde bir kayıba yol açıyor. Biz ikinci neslin ferahı için buraya geldik.
Evet.
Dolayısıyla ikinci nesil gerçekten beklediğimiz gibi iyi bir eğitim ve iyi bir iş olanağına sahip olursa diyeceğiz ki evet, iyi ki gelmişiz, biz o kadar çile çektik ama buna değdi.
Evet.
Eğer olmazsa <clears throat> o zaman yanlış yapmış olacağız.
Evet.
Bunu işte zaman gösterecek. Ben şu anda tabii ki daha umutluyuz. Kafamız daha rahat şu anda.
En azından aldıkları eğitimle alakalı onların belki heyecanlarını, ilk deneyimlerini.
Çok mutlular. Yani şu anda artık onlar evde gülüyor, espri yapıyor, sohbet ediyor, okula gidip gelmekten zevk alıyor. Bana sorarsanız bir veli olarak buradaki eğitim sisteminin çok gevşek olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Türkiye'deki eğitim sisteminin aşırı sıkı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Buradakinin de fazla gevşek olduğunu düşünüyorum. Ama çocuklar mutlu.
Daha özgüvenli, daha mutlu, daha enerjik oluyorlar. Evet, birçok aslında müvekkilimizden duyduğum şey bu. Yani birçok insanın buraya gelmesinin temel gayesi de bu olmuş oluyor. Dediğiniz gibi bazen belki bir iki adım geriye gitmiş oluyorlar ama çocukların geleceği için bu tercihi yapmış oluyorlar. Çocukların da genelde ilk şeyi özellikle belki bir 3-5 ay geçtikten sonra daha böyle mutlu olduklarını görüyoruz. Umarım sizin için de önümüzdeki süreçte beklediğiniz gibi olur. Çocuklar için de çok doğru bir seçim olmuş olur. Son olarak böyle bir sürece girmek isteyenlere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Hukuki tarafını sizler zaten çok güzel yönetiyorsunuz. O konuda teşekkür ediyorum. Başından sonuna kadar biraz alengirli bir dosya olmasına rağmen işte bizim kendi hayatımız nedeniyle eşim orada, ben buradayım. Siz bunları çok güzel yönettiniz. Sizin rehberliğinizde biz hep gittik ve sonuca ulaştık. Hukuki tarafını sizler eminim çözeceksiniz. Fakat ticari taraf çok önemli. Eğer burada kazandıran bir iş kolunda yatırım yapmazsanız Amerika'da masraflar çok ağır.
Evet.
Bir süre sonra hazıra daha dayanmaz ve birkaç yıl sonra bütün varlıklarınızı harcayıp geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden buradaki ticari yatırıma, işin ticari tarafına çok dikkat etmeleri lazım. Kazandıran bir iş koluna, zorluklara göğüs germelerine rağmen zor olacağını bile bile kazandıran bir iş koluna yatırım yapmalarını ben tavsiye ediyorum. Yani o tarafta ticari açıdan kolaya kaçmak daha sonra çok zorlanmalarına sebebiyet verecektir.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım izleyenler için de çok faydalı olur bu süreç. Bu sürece girmek isteyenler için büyük tecrübe çünkü bunlar. Yani biz bazen anlatıyoruz ama bunları gerçekten bu süreci yaşayan kişilerin anlatması çok daha farklı oluyor diye düşünüyorum. Hem bizi misafir ettiğiniz için hem deneyimlerinizi paylaştığınız için tekrar teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun.